İstanbul'dan bir misafirimiz var. <laughs> Özlem Uğur geldi.
Evet.
Çok değerli bilgileriyle bizi bilgilendirecek Prime Akademi'de yeni bir konuk.
Evet.
Özlemciğim nasılsın?
Çok teşekkür ederim. İyi ki geldim.
İyi.
Prime Akademi ailesi olarak beni ağırladığınız için teşekkür ederim öncelikle. Hep konuşuyorduk.
Rica ederiz. Tekrar hoş geldin.
Bugün nasip oldu. Evet. Hoş bulduk.
Şimdi şöyle, şu seçimler ve ruhun ne istiyor kısmını seninle konuşmak istiyorum. Çünkü geçen gün bir sohbetimiz olmuştu.
Evet. Nereden açılmıştı o?
Onda ben böyle bir fark edemediğim birçok şey dedim ki ben sana, ya bir konudan çok eminim. Yani bir gözlemim var.
Hı hı. Hı hı.
Sonra sen bir şey yaptın, küçücük bir şey. Bütün bu inançlarım, işte bu bakış açım birden değişti benim.
Hı.
Ondan sonra konuşmaya başladık. Ya dedim bu bakış açısı nasıl bir şeymiş? Yani hani minicik bir şeyle değiştiği an bütün her şey değişiyor.
Hı. Evet, bütün puzzle değişiyor. Gerçekten bakış açılarımız çok sihirli. Biz aslında o kadar çok sanki öyle değilmiş gibi yaşıyoruz ki aslında sihrin kendisi biziz burada ve birbirimizle de bağlantıdayız.
Çok. Hı?
Bizim ufacık bir bakış açımız değiştiğinde herhangi bir duruma karşı aslında kolektif bilinci de çok fazla etkilemeye başlıyoruz. Hani biz bunu bilelim ya da bilmeyelim ancak bilinç bu şekilde yayılıyor.
Hı hı.
Ki en az 350.000 kişiyle bağlantıda olduğumuz <clears throat> söylenir Access'te de.
Evet. 350.000 kişi. Hı hı.
Dolayısıyla burada hayatında içinden çıkamadığın bir durum olduğunda aslında gerçekten şunu sorabilirsin.
Hı hı.
Yani bu yaşadığım şey, bu seçim bana mı ait? Bu seçim bana mı ait, başkalarına mı ait?
Hı hı. Hı hı.
Biz birbirimizden çok fazla etkileniyoruz. Özellikle bağ kurduğumuz insanların fikirlerine, düşüncelerine önem verdiğimiz zaman, onayladığımız zaman, ya evet bu galiba dediğim zaman benim gerçeğim olmaya başlıyor.
Hı hı.
Benim bir realitem olmaya başlıyor. Ancak benim realitem nedir? Gerçek benim realitem nedir?
Evet.
Mesela her gün bu soruyu sorabiliriz. Gerçek bu benim seçimim mi? Mesela bu çok basit ancak çok farkındalık yaratan sorular. Çünkü soru gerçekten mevcut bilinçsizliğe kaos yaratıyor.
Evet, soru.
Ancak soruyla biz açıyoruz bu alanları.
Soru sormamız gerekiyor. Hı hı.
Evet, o sırada belki o an <clears throat> bilişsel olarak bir şey gelmeyebilir.
Hı hı.
Ama bu soruyu sorduğumuz zaman bir şeyler değişmeye başlıyor aslında bizim evrenimizde.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Bizdeki sıkışıklığı yaratan, gerçekte bizim için neyin çalışıp çalışmadığı, neyin yaratıp yaratılmayacağı yönündeki bir farkındalığa erişmemekten başlıyor. Aslında biz kendimiz için neyin doğru olduğunu biliyoruz ve bu doğru katkı olan şeyi de Daha fazla sorularla açığa çıkartabiliyoruz. Bu seçim konusu da aslında burada başladı.
Hı.
Gerçekten bizler kimlerin seçimlerini yaşıyoruz hayatlarımızda?
Ya bana en çok gelen soru şu. Yani ben işte mutsuz bir evliliği var. Bunu işte astroloji görüyor mu? Ben bunu yürüteyim mi? Sürdüreyim mi? Yani çabalayayım mı? Ya da işte işinden ayrılmak istiyor. Ama bu işi bırakayım mı yoksa biraz daha sürdüreyim mi?
Evet.
Aslında ben de diyorum ki bu soru zaten geldiyse aklına, yani bu soru burada zaten bir yol ayrımına gelinmiş.
<clears throat>
O kendi de biliyor ama hani olumlu taraf mı, olumsuz taraf mı? Ben kendi yargımla, ben kendi tanımımla ben buna olumsuz olarak bakıyorum. Çünkü bu artık soru işareti, yani çok memnun olsa işinden zaten çabalamaya başlar.
Evet, orada bir ikilem yaşanabiliyor. Doğru, hayatımızın birçok alanında olabilir. Biz de orada şunu söylüyoruz, yani enerji takibi yapın.
Ha, enerji takibi, evet.
Gerçekten hani biz biliriz ya, yani mesela bir görüşmeye, bir davet alırız ve acaba gitsem mi gitmesem mi diyorsun ve enerji bir yerde mesela sıkışmaya başlar.
Hı hı. Hı hı.
Ama sen onu görmemeyi seçersin ya da bilmemeyi seçersin ve gidersin ve orada bir şey yaşarsın.
Evet. Hı hı.
Aa, ben biliyordum dersin sonra. İşte aslında bu ne bildiğimizle ilgili o bilinci daha fazla açığa çıkartıp enerji takibi yaparsak bunlar aslında bizim için çok daha kolaylaşıyor.
Açmak, çıkarmak. Evet. Bir de diyorsun ya sorumluluk almakla da alakalı. Yani kendi kararının sorumluluğunu almak. Yani orada başkasına bunu yüklemeden kendi kararımın sorumluluğunu kendim alıyorum.
Kendi seçimi sorumluluğunu alıyor musun? Evet. Yani sorumluluklarını %100 alabilmekle ilgili, evet ve aslında biz, yani insanları en çok çelişkide tutan şey de hani hata yapma korkusu aslında.
Değil mi? Hı hı.
Yani sonuca yatırım yapıyoruz biz.
Korku.
Hani sonucu öyle bir şey olsun ki onun için seçim ya da sonucu öyle bir şey olmasın ki bunun için seçim gibi. Yani seçimlerimizi kontrol <laughs> etmeye çalışıyoruz.
O işte en iyi kararı kendin için her zaman kendin verebiliyorsun, değil mi?
Evet, yani seçerek ilerlemek aslında. Bir şeyi seçtim, durmak değil de.
Seçerek. Hani demiştin ya, çok pardon, bir şeyi sorgularken şöyle diyeceksin. Kolaylık, neşe, para.
Kolaylık, neşe, para yaratıyor mu?
Yani hı.
Hafiflik var mı? Yani aslında o seçtiğin şey sana hafif geliyor mu enerjisi? Yani hafiflik deyince de çok algılayamıyor bazen ama insanlar, yani genişlik var mı?
Ha. O his değil mi?
Hani o böyle evet hafiflik hissi, yoksa ağırlaşıyor musun, sıkışıyor musun?
Hı hı.
Aslında bunu sor, defalarca sor.
Hı.
Belki o an için o farkındalık açığa çıkmadı. Birkaç kere sor. Gerçek bu seçimin bana şu an katkı mı? Gerçek oraya gitsem katkı olur mu? Kolaylık sağlayacak mı benim için? Kolaylık yaratacak mı?
Yani işte ben işimle ilgili sorularım var. Yani ben bu işten ayrılayım mı dediği noktada mesela bu iş bana kolaylık, ben bu işi kolaylıkla yapıyor muyum? Bu işi yaparken neşeli miyim?
Evet. Doğru. Hı.
Bir de bu iş bana kazanç sağlıyor mu? Bu üçüne okey cevabı veriyorsa kişi, hafif hissediyorsa zaten o gider, değil mi?
Evet. Evet, en azından evet. Evet.
Ama bunlara çarpı çarpı don't don't yapıyorsa,
Yani, zaten, oradaki sıkışıklığı varlık biliyor ancak bunun farkında olmayı seçmediği için burada bir boğuşma oluyor insanların içinde.
işte o yüzden diyorum bu soruyu sorduğu zaman farkında oluyor, değil mi?
Evet, soruyla yani daha fazla açıyoruz ve enerji takibi yapmak ve burada hata yapmak diye bir şey yoksa aslında her seçimin bir farkındalığı var.
Hı. Hı.
Bizim bu zamana kadar yaptığımız her şey bizi seçimlerimizle getirdi.
Evet.
Şu anki biz, evet, şu anki seçimlerimizin hepsi bizi şimdi de var etti.
Farkında olmadan yaptığımız seçimler değil mi?
Aslında bir geç kalmışlık da yoksa, hatalı olduğumuz bir şey de yoksa sadece seçerek ilerlemek.
Hı hı.
Yani bu olmadı, bak şimdi ben bunu çok istiyordum, olmadı deyip durduğumuzda aslında orada hemen bir sınırlılık koyuyoruz.
Seçerek. Hı hı.
Ve aslında başka olabilecek olasılıkların da hayatımızda görünür olmasına izin vermiyoruz.
Hı hı.
Ancak soru sorup, işte soru sorma daha fazla alan açıyor dedim ya, olasılıklardan seçmeye devam ettiğimiz zaman bizim için başka şeylerin de mümkün olduğunu görmeye başlıyoruz.
Hı hı. Bir de kişiyi ana getiriyor bence yani. Şu ana getiriyor. Yani çok hani ruh bir geriye gidiyor, bir ileriye gidiyor.
Evet.
O soruyu sorduğun an buradasın ve o olayla yüz yüze kalıyorsun yani.
Evet. Evet.
Çünkü beynin hemen
Daha fazla yani zihninin sana verebileceği ya da sana sunduğu olasılıkların çok ötesinde, olasılık, sonsuz olasılıklar evreninden aslında bunu önümüze getirmek için soruyoruz.
Hı hı.
Bu bir anda da açığa çıkabiliyor.
Evet. Hı hı.
Sürece yayılarak da hazır olduğumuzda da gelebiliyor. O yüzden ama her sorunun mutlaka bir farkındalığı, bir katkısı, bir hediyesi vardır.
Kesinlikle.
Ancak biz bunu alıp kabul edebiliyor muyuz? İşte bu açığa çıktığında buna izin verebiliyor muyuz?
Hı hı. Onun da ritüelleri var ama alıp kabul ediyor falan.
Yani aslında ritüel değil ama soru sormak, evet, biraz hayatımızda biraz soru sormanın kendisi olduğumuzda, yani bunu pratik hale dökebildiğimizde, çünkü zihin o kadar çok cevap vermeye alışkın ki, yani hep bir
Hı hı. Hı hı. Zihinle mi gitmemiz gerekiyor? Yani kalple mi? Burada da çok ikilem oluyor ya. Yani biz zihnimize mi gidelim? Biz kalbimizin sesine mi gidelim? Neye gidelim?
Yani aslında kalp sesi dediğimiz şey sonsuz bilme halimiz, sonsuz bilincimiz.
Bilinç, sonsuz bilinç. Ama temiz frekanslı olanı herhalde değil mi işte?
Yani aslında orada zaten farkındalık dediğimiz şeyi düşünerek bulamıyoruz. Farkındalık anda, hızlı, nasıl tüy gibi akar ve gelir.
Hı. Evet.
Onu böyle ben düşünerek bulamam.
Hafif olur.
Aa, böyle ampul yanar ya insanda.
Evet.
Aa işte, aa bu dediğin şeyler.
Tam dedikleri.
Bunu daha fazla o bilinci genişlettiğimiz zaman hayatımızda daha fazla farkındalığımız açığa çıktığı zaman zaten bizim için her şey gözümüzün önünde görünür olmaya başlıyor. O zaman zihnimiz evet hiç düşünmeyeceğiz değil, düşünebiliriz, aralar düşünceler gelebilir, hisler gelebilir.
Evet. Çok doğru. Hı hı.
Ancak bunun içinden kolaylıkla çıkabileceğimiz araçlara daha fazla hakim oluruz ve kolaylaşmaya başlarız aslında. Kendi kendimizin kolaylaştırıcısı oluruz.
Bu araçları kullanalım diyoruz değil mi o zaman?
Evet, yani tabii ki
Yani bunlar hepsi bir araç, astroloji bir araç, işte Access farklı bir araç.
evet, yani size ne iyi geliyor, ne katkı oluyor onu sorun.
Başka şeyler.
Yani burada gerçekten kişiye kendisine ne katkı olacağı yönünde bazı işaretleri takip edebilir.
Hı hı.
Enerjisi nelere çekiliyor, neler onu titreştiriyor.
Evet. Hı hı.
Mutlaka önüne çıkan şeyde bir katkı vardır.
Kendiliğinden zaten oraya akar diyorsun.
Evet.
Çok teşekkür ederiz değerli bilgilerin için.
Ben teşekkür ederim.
Başka bir sohbette tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.